Beşinci sınıf Hazreti Muhammed'in Hayatı yani Peygamberimizin Hayatı dersi ikinci dönem birinci yazılı sınav örneğiyle birlikteyiz. İlk bölümümüz doğru yanlış soruları. Peygamberimizin güzel ahlakının temel kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. Doğru. Peygamberimiz doğmadan önce babasına altı yaşındayken annesini kaybetmiş. Yine doğru bir bilgi. Peygamberimiz çocuklara kaba davranırdı. Peygamberimiz çocuklara kaba davranmazdı. Yanlış. Peygamberimiz zaman zaman çocuklarla vakit geçirir, onlara, onlarla çeşitli oyunlar oynardı. Yine Peygamberimizin çocuk sevgisini anlatır. Doğru. Peygamberimizin etrafındaki çocuklar ona saygılı davranırlardı. Evet, çocuklar da Peygamberimizi çok severdi. Doğru. Peygamberimiz kuşu ölen minik Zeyd'in evine taziyeye gitmemiştir. Dikkatli okuyalım arkadaşlar. Gitmemiştir diyor. Yanlış. Minik Zeyd'in evine taziyeye gitmiştir. Peygamberimiz cahiliye dönemi adeti olan kız çocuklarına değer vermeme adetini kaldırmıştır. Doğru. Çocuklar peygamberimize karşı doğru sözlüydü der. Yine sekizinci sorumuzda doğru bir bilgi. Peygamberimiz yetim Habibe'ye sahip çıkmıştır. Doğru. Yetimlerin babası olarak da bilinir. Peygamberimiz sokakta gördüğü çocuklarla şakalaşmaktan kaçınmış ve uzak durmuştur. Peygamberimiz çocuklardan kaçmamıştır. Tam tersi onlara merhamet göstermiştir ve onları çok sevmiştir. Çocuklar da Peygamberimize aynı şekilde sevgi göstermişlerdir. Bunun için yanlış diyoruz. Doğru yanlış sorularımız bitti. İkinci bölümde eşleştirme soruları var. Buradaki verilen kelimeleri ben bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde sıraladım. İster buraya yazısını yazın, ister numarasını yazın. İnsanların şefkat gösterme, acıma, yumuşak huylu olma durumuna biz merhamet diyoruz. yedi numara merhamet. Babası olmayan kişiye verilen isim. Babası olmayan kişiye biz arkadaşlar yetim diyoruz. üç numara. Allah'a olan sevgisinden dolayı Peygamberimize Allah'ın sevgisi anlamında verilen isim Habibullah yani beş numara. İlk Müslüman çocuk isim, ilk Müslüman çocuk Hazreti Ali bir numara. Yaratılmışların en şerefli anlamına gelen eşrefi mahlukat, yaratılmışların en şereflisi dört numara. on yaşındayken gönüllü olarak gelip Peygamberimizin yanında kalan çocuk sahibi Hazreti Enes iki numara. Annesi olmayan kişiye öksüz diyoruz arkadaşlar altı numara. Evet, üçüncü bölümde arkadaşlar burada Rafi bin Amr, Mahzure ve Amr bin Selame verilmiş. Hurma ağacını taşıyıp meyve yediği için Peygamberimizin uyardığı çocuk. Hurma ağacını taşıyıp meyve yediği için Peygamberimizin uyardığı çocuk arkadaşlar Rafi bin Amr'dır.
Küçük müezzin olarak bilinen sahabi Mahsure'dir. Küçük yaşta imam olan sahabi Amr bin Seleme'dir. Dördüncü bölümde çoktan seçmeli sorularımız var. Birinci soru. Peygamberimiz kimlere iki reyhanım diye hitap etmiş arkadaşlar? İki reyhanım diye hitap ettiği torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'dir. Cevabımız C şıkkı. İkinci soru. Peygamber Efendimizin Amr bin Seleme'yi kavmindekilere imam olarak seçmesinin nedeni hangisidir? Çok terbiyeli olması, sesinin güzel olması, Kur'an-ı Kerim'i iyi bilmesi, kavminin ileri gelenlerinden olması, Kur'an-ı Kerim'i iyi bilmesi. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü soru biraz bu tarafa kaymış arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi sevgili peygamberimizin çocuklarla ilgili davranışlarından değildir? Hasta olduklarında ziyaretlerine giderdi. Doğru. Karşılaştığında onlara selam verirdi. Doğru. Onlara ikramlarda bulunurdu. Yine doğru. Hata yaptıklarında azarlardı. Peygamberimiz onlara kızmazdı. Cevabımız D şıkkı. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi peygamberimizin kız çocuklarından biri değildir? Evet, Fatıma, Zeynep, Rukiye peygamberimizin kızları, Ümame değil. Beşinci soru. Ben Allah Resulüne on yıl hizmet ettim. Yaptığım bir işten dolayı niye böyle yaptın veya yapmadığım bir iş içinde niye böyle yapmadım dediğini hiç hatırlamıyorum. Yukarıdaki söz hangi sahabeye aittir? Evet, Peygamber Efendimiz'e on yıl hizmet eden sahabe arkadaşlar Enes bin Malik'tir. Cevabımız B şıkkı. Altıncı soru. Allah Resulü'nün çok sevdiği kızlarından birisidir. Peygamberimizin o evine geldiği zaman hemen hoş geldin diyerek ayağa kalkar, onu öper ve kendi yerine oturturdu. Yukarıdaki paragrafta hakkındaki bilgi verilen Peygamberimizin kızı kimdir? Evet, bu kızımız arkadaşlar Hazreti Fatıma'ydı. Cevabımız A şıkkı. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin temizlikle ilgili söylediği bir hadis değildir? Müslümanlık, Müslümanlık temizdir, kirsizdir. Siz de temiz olun, temizlenin, zira cennete temizler girer. Doğru. Şüphe yok ki Yüce Allah temizdir, temizliği sever, ikramı boldur, ikramı sever, cömerttir, cömertliği sever. Artık evlerinizin çevresini temiz tutun. Yine temizlikle ilgilidir. Benim ümmetim kıyamet gününde yüzleri parlak, elleri ve ayakları nur olarak haşrolunacaktır. Herkes gücünün yettiği kadar bu parlaklığı artırsın. Yine doğru. Çocuklar sevgi, şefkat ve ilgiye muhtaçtır. Temizlikle ilgili değildir. Cevabımız D şıkkı. sekiz. Aşağıdakilerden hangisi Allah sevgisinin sonucu olabilir? Dünyada çıkar sağlamak amacıyla ibadet etmek. Dünya çıkarı için ibadet edilmez. Allah'ın sevgisini kazanmak için emirlerine uymak olabilir. İnsanların ibadet ediyor desinler diye ibadet edilmez. Menfaatler için ibadet edilmez. Cevabımız B şıkkı.
dokuz. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin çocuklarla olan iletişim şekli değildir? Çocuklara sevecen, şefkatli ve ilgili davranırdı. Katı kalpli davranmazdı. Cevabımız D şıkkı. on. Aşağıdakilerden hangisi çocukların peygamberimize karşı davranışlarından değildir? Güvenilir, saygılı, kibar iken vefasız değildir. on bir. Aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimizin önceki dönem için Arapların çocuklarına karşı davranışlarıyla ilgili yanlış bir bilgi içermektedir? Bir kimse kızı olduğunda utanır ve öfkelenirdi. Evet, kız çocukları olduğu zaman Peygamber Efendimiz'den önceki dönem dediği için bu bilgi doğrudur. Erkek çocuklar aile bütçesine yük oldukları için diri diri toprağa gömülürdü. Erkek çocukları değil, kız çocukları yanlış. Kız çocukları mirastan pay almazdı. Peygamberimizden önceki dönem için doğru. Erkek çocuk sahibi olmak üstünlük vesilesiydi. Yine Peygamberimizden önceki dönemde doğruydu. Yanlış olan B şıkkı. on iki. Peygamber Efendimiz kendi ailesindeki çocukları aşağıdakilerin hangisini öğütlememiştir? Peygamber ailesinin oldukları için kendilerini ayrıcalıklı üstün görmeyi öğütlememiştir. Büyüklere saygılı olmayı öğütlemiştir, terbiyeli olmayı öğütlemiştir, doğru sözlü olmayı öğütlemiştir ancak A şıkkı değildir. on üç. Allah'ım senden seni sevmeyi, seni seven kişiyi sevmeyi, senin sevgine ulaştıran ameli yapmayı isterim. Allah'ım senin sevgini bana kendimden, ailemden ve soğuk sudan daha sevimli eyle. Peygamberimizin yukarıdaki duasında vurgulanan temel husus hangisidir? Evet, burada arkadaşlar Allah'ı sevme yani Allah sevgisinden bahsedilmiştir. on dört. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Muhammed'in davranışlarına örnek değildir? Hazreti Muhammed aile büyüklerini sever ve sayardı. Doğru bir bilgi. Hazreti Muhammed kötü davranışlardan kaçınır. Yine doğruydu. Hazreti Muhammed haksızlıklara güzel bir tavırla karşı koyardı. Yine doğru. Çocukları sevmezdi. Yanlış, cevabımız D şıkkı. on beş. Peygamberimizin torunu Hasan'ı öpüp severken onu gören bir adam on tane çocuğum olduğu halde hiçbirini öpüp sevmedim dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz adama hayretle baktı ve nokta nokta dedi. Hangisi gelmedir? Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Evet, bu değil. Merhamet imandandır. Olabilir. Merhamet et, etki, etki kurtuluşa eresin. Bu da değildir. Merhamet etki cennete giresin. Bu da değil. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.